Ve transfer learning'den bahsetmek istiyorum. Onu bir örnek, isteyenler zaten bakabilir. Fikri şey vermeye biz odaklanıyorum, odaklanalım. Şimdi transfer learning diye bir arkadaşımız var. Bu bence hayat kurtaran <laughs> arkadaşlardan bir tanesi deep learning modellerinde. Aslında Büşra, sen bahsetmiştin değil mi bundan? Transfer learning'den. Haydi bir cümleyle bahset. Sonra ben devam edeyim. Transfer learning sende ne demek sence?
Transfer learning, elimizde bir model var. Bir amaç için build edilmiş ve şimdi o amacı değiştirdiğimizde kurulan o modeli aslında kullanabiliriz. Yapmamız gereken tek şey son layer'da atıyorum işte cat dog classifier'sa orada son işte layer'da elimizde feature'lar var. Ama biz bunu atıyorum işte bird detection için kullanıyorsak ya da başka bir classifier için kullanıyorsak son layer'ı değiştirip amacımıza uygun düzenleyebiliriz. Ama önce yani modelin o architecture'ın başını kullanabiliriz aslında.
Çok güzel. Evet. Aynen böyle. Buradaki network de bunu söylüyor. Senin söylediğini destekliyor. Diyor ki elimizde bir tane bu şekilde bir architecture olsun. Bir neural network'ümüz olsun. Inputlarım burada X geldiler, pıt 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 geçtiler ve Y label'larını elde ediyorlar. Şimdi diyelim ki bu neural network'ü, bu architecture'ı hangi problem için şey yapmış olalım, build etmiş olalım. Image recognition problemimize cevap olsun diye böyle bir model ben aslında üretiyorum. Sonra ama benim task'im değişiyor. İşte şey, bu neydi bunun şeyi? O Türkçesine.
Röntgen.
Heh, röntgen falan. Evet. Tamam. Onların datasını, yani röntgen datasıyla çalıştığımızı düşünelim ve burada da yine belki hani o röntgen datasından bir hastalığı test edecekler, bilmiyorum. Bir sürü bir sürü şey. Yani sonuç olarak image recognition probleminden farklı bir problemle aslında karşı karşıyayız. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz peki? Yani hani bu problem var elimizde, tam bu problem de var. Image recognition için böyle bir neural network architecture'ı kurabiliyoruz. Bunun için niye kuramıyoruz? Ya bu architecture'ı kurmak mesele değil. Bu architecture'ın içinde aslında biz ne yapıyoruz? Input'ları veriyoruz, besliyoruz, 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 besliyoruz. Burada iyi bir şekilde öğrenmesini sağlayabilmek için hem bunun işte derinliğine, yapısına, hidden layer'larına, bilmem nesine dikkat ediyoruz. Hem de buradaki input'umuzun da yani şey sample'ımızın sayısı olabildiğince yüksek olmasına mümkünse özen gösteriyoruz. Ama her problem için mesela bu radyoloji, özellikle sağlık datalarında privacy gibi problemler de var. Öyle herkesin sağlık datasını alamıyorsunuz. İşte tıpçılarla çalışmanız, yani medical taraftaki o doktorlarla bilmem nelerle falan çalışmanız lazım. Her zaman bu mümkün olmuyor. Public bir şekilde paylaşılması zaten şey çok ayrı bir tartışma konusu. Yani kimi zaman.
Şey, elinizde işte image recognition'da kullanacağınız image dataseti kadar image'lar olmayabilir ya da herhangi bir image olmasına gerek yok bunun. O kadar sample olamayabilir. O yüzden buradaki neural network'ünüzü besleyip eğitimi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmeyebilirsiniz. Bu durumda hazır eğitilmiş bir model olsun elinizde. Onun böyle ufak tefek bir şeylerini değiştirerek acaba ben yine bir sonuç elde edebilir miyim? Yani buradaki aslında çakallık bu. Yani ben böyle bir model elde ettim. İşte sonumu birazcık değiştireyim. Gerekirse eğer fazlasıyla, yani yeterince datam varsa, hatta ondan bahsedecek mesela birazdan. Diyor ki yani şurası bir tık farklı da hocanın değindiği şeylerden bir tanesi de şimdi eğer elimde data yoksa şu ikinci problemim için hazır elimde train olmuş bu architecture'ı kullanayım. Ve sonunda işte oradaki mesela softmax, sigmoid bilmem ne, onları değiştirerek aslında siz şey yapabilirsiniz. Hoca orada bahsetmedi ama duymuşsunuzdur belki. Pre-trained modeller var. AlexNet, ResNet gibi. İnsanlar bunları çok sıklıkla kullanıyor. Ben de kullanıyorum. Onların şeyi ne, olayı ne? ImageNet dataseti var. Kaç binlik datayla train olmuş hatırlamıyorum. 55 bin mi, 65 bin mi neyse artık. Ve orada bir object detection yaptırıyorlar aslında genel olarak. Böyle 10 class object detection yaptırıyorlar. İşte kedi mi, köpek mi, araba mı bilmem ne mi falan, yanlış hatırlamıyorsam yine. Sonrasında biz ne yapıyoruz? Biz datası olmayanlar, <laughs> biz fakirler ne yapıyoruz? Diyoruz ki çok güzel bu ImageNet, büyük ImageNet datasetiyle train olmuş bu ResNet'ler, AlexNet'ler, pre-trained modeller var. Onları aynen ben import edeyim, çalıştırayım. Sonunda işte 10 class classification yapmasında, yani Y dediğim o vektör, label vektörü. İşte biri onluk bir şeyden oluşmasında biri ikilik bir şeyden olsun. Çünkü benim iki tane class'ım var. Onu işte orada bazı düzenlemeler yapıyorsunuz ve sonuç olarak o modeli, o pre-trained modeli aynen alıp sonunda sadece o sizin probleminize uygun olarak class sayısını falan değiştirip bir sonuç alabilirsiniz. Ha, bu en iyi sonuç mudur? Soru işareti. Çünkü bunda da yapılabilecek bir sürü şey var. Siz aldınız, hiç datanız yoktu. Elinizde sadece test datası vardı. Pıt diye test datanızı verdiniz, sonuç aldınız. Bu bir şey. Eğer daha da imkanınız varsa aldınız. İmkanınız varsadan kastım şu, elinizde daha fazla, bir tık fazla ama yine ImageNet'ler kadar falan filan datanız yok. Bir tık fazla datanız varsa dediniz ki ya bu model aslında pre-trained olarak çok güzel ama birazcık da benim problemime göre özelleşsin. Yani sadece ben son layer'daki bu işte 10 class'tan 2 class'a çevirme olayını yapmayayım. Bir tık böyle birkaç tane layer öne gideyim. Mesela şu layer'lardan falan bu layer'dayken kendi datamı da vereyim. Onunla da bir öğrenme gerçekleştirsin. Yani birazcık daha bu modeli kendi probleminize ve kendi data setinize daha doğrusu. Yani bu modelden kendi modelinizi oluştururken kendi datasetinizle eğiterek Var olan datasete ek olarak işte gibi düşünebiliriz bunu. Kendi datasetinizi eğiterek modeli birazcık daha özelleştirmeye çalışıyorsunuz. Tabii bu dediğim gibi elinizde ne kadar dataseti olduğuyla alakalı ve şeyle de alakalı. Bu network mesela şuradaki blokta ne yapıyor? Buradaki blokta ne yapıyor? Buna da aslında bir tık hakim olmak iyi oluyor. Mesela ResNet'i kullanıyoruz direkt. Ben bununla ilgili problem yaşıyorum. Önerisi olan varsa hatta dinlerim yani. Ben de dediğim gibi pre-trained network kullanıyorum, ResNet. Ama şey de istiyorum. Elimde bir miktar data var. Onu ara bir layer'dan itibaren, onu derken bu pre-trained network'ü ara bir layer'dan itibaren kendi image'larımı da vererek özelleştirmek istiyorum. Ama hangi layer'a vereyim? Orada mesela ResNet'in o blok blok architecture'ını bilmek lazım. İşte ResNet, AlexNet'ten farklı bir architecture'a sahip, diğeri başka bir architecture'a sahip falan filan. Neyse, çok uzattım ama hani bunlar da aklınızda bulunsun.
Bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Evet.
Peki mesela bu demiştiniz ya mesela hani katmanların arasını hangi katman olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunları mesela Pickle'la mı ayarlıyorlar? Mesela Pickle kullanıp mı otomatik olarak kayıt ediyorlar? Yani nasıl kayıt altında kalınıyor mesela?
Yok, model architecture şey oluyor. Siz bunları kullanırken o model nokta ya Keras ya da TensorFlow'da model nokta layer bilmem ne diyerek oradaki layer'lara erişebiliyorsunuz. Yani pickle'lama gibi, yani pickle'lanmış bir dosya var ve ben onu tekrar açıyorum gibi değil. Direkt bu architecture pre-trained modeli aldığınızda, almaktan kastım işte import ettiğimizi düşünelim. Import ettiğinizde dediğim gibi onun nokta layer, nokta bilmem ne falan gibi şeyleri var. Kullanabileceğiniz böyle fonksiyonları var. Onlar direkt o layer'a ulaşmanıza yardımcı oluyor. İşte o layer'dan sonrasını trainable yap. O layer'dan öncesini trainable'ı false bırak falan. Bunları tek satırda işte bilmem ne model layer.
İşte bunları İçeride nasıl yapmışlar? Çok merak ettim aslında. Böyle buna bir örnek yapsak çok iyi olurdu. Örnek olsaydı çok iyi olurdu ama örnek.
Ha, anladım. Çok güzel soru ama şey implementasyonuna bakmadım. Sadece ben hani son kullanıcı olarak direkt hani layer'a nasıl ulaşırım, trainable nasıl bırakırım, bunları biliyorum ama çok çok güzel bir soru. Spare time activity olarak <laughs> sizler gidip o scriptlere belki bakmak iyi olabilir gerçekten. Ama o sorunun cevabı şu an bende yok. Bu şey oldu mu? Bir tık böyle şey sorunuza cevap oldu mu?
Oldu oldu. Teşekkür ederim. Evet.
Rica ederim.
Zaten bir tane bunu bir şey ileride bir konu olacak. Siamese ağları diye bir şey var.
Hı.
Buna benziyor galiba. Bu transfer learning'in devamı gibi bir şey galiba. Yanlış mı biliyorum?
Olabilir. Ne demiştiniz siz?
Siamese ağları, Siamese.
O olabilir. Onu çok şey bilmiyorum. Kullanmadığım için bilmiyorum.
Ya bu Yapı Kredi'nin bir challenge vardı da şey Kaggle'da orada Siamese ağları ile ilgili bir şey yapmışlardı, yarışma yapmışlardı. Çok güzeldi hani
Tabii ya.
yarışma.
Bakılabilir ama dediğim gibi ilk kez sizden duyduğum için ben şimdi ona yorum yapmayayım bilmediğim için. Böyle. Hocanın burada değindiği bir diğer şey de şu. Hani ben şuna değindim. Yani ben iki şeye değindim. Hocanın değindiği şeylerden. Birincisi bu son layer'ı direkt kaç tane class'ınız varsa ona göre değiştirebilirsiniz. 2 mi, 10 mu, 7 mi? Orada bir sürü sigmoid mi, softmax mi, function'lar kullanarak bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sakın korkmayın. Diğer şey de şeydi, şuydu. Hocanın değindiği. Şimdi hani aldık burada ara layer, sonra pıt diye logitleri oluşturduk. Buradan label'ları ürettik. Hoca diyor ki bunu böyle hani sadece şuradaki son logitleri değiştirmek yerine aslında siz burada küçücük ya da büyük yeni yapılarda araya katabilirsiniz. Yani buradaki architecture'ı da özelleştirebilirsiniz. Buradaki olay o. Yani değinmek istediğimiz konu bu. Architecture'ı değiştirebilirsiniz. Datanızla birlikte buradan, işte şuradan, buradan, ara bloklardan datanızla feed ede ede de kendinize özel bir model üretebilirsiniz. Gibi gibi bir sürü güzel şeyleri var bu olayların. Hı. Burada ne demiş? Bakalım transfer learning'e birazcık birazcık daha. Şimdi task A, task B, bunların ikisi de aynı input'a sahipmiş. You have a lot more data for task A than task B. Ha, ne diyor? Yani biz ne demiştik? Transfer learning'i kapısını ne zaman çalıyoruz? Bizim task B'miz var. Ama task B için yeterince datamız yok. Ama task A var. Task A'nin de datası var. Burada da onu söylüyor yani. Bunun daha çok datası var. Low level features from A could be helpful for learning B. Tamam. Bunlar da yani şey önemli. Burada hani neural network'lerde bu yapıda yani her bir layer başka bir feature öğreniyor ya. Yani benim gözümde birazcık öyle. O yüzden hani mesela her ikisi de image kullanan ve birbirine ya problemin yapısı olarak birbirine benzemeyen ama hani bunda da image kullanılıyor, bunda da image kullanılıyor. Belki bu radyoloji datasetinde işte şey göreceğiz ya birazdan, önceden de görmüş. Bir tane şöyle bir el iskelet örneği vardı. Onda da belki hani köşeleri bulma problemi var ama atıyorum şu anda bir hayvanın da aynı şekilde böyle öyle pointleri var ve ona odaklanıyor şuradaki şeyler falan. Burada problemin benzerliği bir tık önemli ama hani hangi tür datayla çalıştığı ve o datada şu ara layer'larda hangi feature'ları önemsediği önemli. Bu yüzden hani şuradaki low level feature'lar ya task A için kurguladığımız bu modelde öğrenilen low level feature'lar aslında task B'de de faydalı olabilir.